Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü ile Kocaeli Eğitim Vakfı arasında eğitime el verelim projesi için işbirliği anlaşması imzalandı. İmza törenine Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı Semih Akgün, Başsavcı Vekili Hasan Gündüz, Cumhuriyet Savcısı Sefa Anıl Karadeniz, Denetimli Serbestlik Müdürü Bekir Türkmen, KEV Başkanı Tolga Sirmen, KEV Genel Sekreteri Oktay Kocatekin, KEV Yönetim Kurulu Üyesi Murat Çakar ile Denetimli Serbestlik Müdürlüğü çalışanları katıldı. Protokol kapsamında denetimli serbestlik tedbiri verilen yükümlüler, suça sürüklenen çocuklar, eski hükümlüler ve ailelerinin sosyal, eğitimsel ve insani ihtiyaçlarını karşılanması ile birlikte bu bireylerin meslek edinmelerini, kişisel gelişimlerini sürdürmelerini ve topluma yeniden kazandırılmaları amaçlanıyor. Proje kapsamında 73 orta öğretim öğrencisine kırtasiye yardımı, 5 üniversite öğrencisine ise burs desteği verildi. Törende konuşan Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı Semih Akgün eğitim öğretim şim yılı öncesinde böyle anlamlı bir projenin hayata geçmesinde emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür ediyorum dedi.